Sophie's Universe C A L iki bin on beş battaniyesini yapıyoruz ve battaniyenin tasarımı Dedri Uys'a ait. De, e, Dedri Uys'un blogunda battaniye ile ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Tekrar merhaba. Sophie's Universe'in on dördüncü bölümüne başlayacağız ve biliyorsunuz şu noktada kalmıştım ve çıkarıyorum. Kaydırarak köşeye kadar ilerliyorum. Burada üç zincir çekip aynı yere batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. üç zincir ikili trabzan yerine gelecek. Yani burada iki tane ikili trabzan yapmış olduk ve iki zincir çekip tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yaparak yeni sıraya ve yeni bölüme başlıyoruz. on dört tane ikili trabzan yapacağız ve batarken ise şurası değil, trabzanın başı değil, şuraya batarak başlayacağız. on dört tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, on üç ve bu da on dört. on dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tığa ip alıp şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana batıp tekrar ikili trabzan yapıyoruz. on dört tane yine ikili trabzan yapıyoruz. Burada olduğu gibi. bir, iki, üç, dört, beş ve on dört. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığa ip alıp sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı trabzana batıp yine on dört tane ikili trabzan yapıp beş zincir çekip altıncı trabzana batarak diğer köşeye kadar ilerliyoruz. Şuraya kadar. Şu noktada tekrar buluşalım ve kaç tane yaptığımızı çekelim. Diğer köşeye geldim ben. Sayalım boşlukları kaç tane olduğunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bu da sekizinci. beş tane zincir çektikten sonra buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana batıp ikili trabzan yapıyoruz. on dört tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve gördüğünüz gibi on dört sayılar tam geldi. Ve diğer kenara geçerken de köşeye iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıp diğer köşeye kenara başlarken şuradan değil şuraya batarak başlangıçta yaptığımız gibi yine on dört tane ikili trabzan, beş zincir çekip sayıp altıncıya batarak on dört tane bu şekilde sekiz tane boşluk oluşturuyoruz. beş zincirlik ve etrafını bu şekilde dolanıyoruz. Başladığımız noktada tekrar, yani şu noktada tekrar buluşalım. Sıra sonuna geldim. on dört tane ikili trabzan yaptım ve başlangıçtaki ilmeğe batarak çektiğim üç zincirin tepesine batıp kaydırıyorum ve bu sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi köşeye kadar yine ilmeği kaydırarak geçiş yapacağım. Şu an köşedeyim. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekip tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve köşeler bu şekilde olacak. on dört tane ikili trabzan yapacağım ve şuradan değil iki trabzanın ortasından başlayarak ikili trabzanları yapmaya başlıyorum. iki tane yaptım. on dört tane yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve bu da on dört. on dört tane ikili trabzan yaptığımızda geldiğimiz nokta burası. yedi tane zincir çekip şuraya değil iki trabzanın ortasına batarak on iki tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektikten sonra batacağım nokta şurası değil, iki trabzanın ortasındaki yer ve on iki tane ikili trabzan yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrar yedi zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi batacağım nokta iki trabzanın ortası. Ve yine on iki tane ikili trabzan yapıp bir önceki sırada beş zincirdi. Onun üstüne yedi zincir çekerek bütün beş zincirli kısımları bu şekilde geçiyoruz ve ortasındaki trabzana da bir önceki sırada on dörttü. Bu sırada on iki tane ikili, ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Sonuncu beş zinciri geçtikten sonra yine burada on dört tane ikili trabzan yapıp köşede yaptığımız gibi tekrar köşenin boşluğuna batıp iki tane ikili trabzan, araya iki zincir ve iki tane ikili trabzan yapıp yine on dört tane ikili trabzan yaparak bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Sadece başlarda on dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralardaki trabzan sayıları, yani şuralardaki trabzan sayıları on iki, beş zincirin üstündeki çekeceğimiz zincir ise yedi. Bu şekilde bütün etrafını dolanıyoruz ve bitim noktasında tekrar buluşalım. Ben tekrar geri geldim. Şöyle ki başlarken on dört tane e, ikili trabzanla başladık ve e, buralar yedi zincir, şurası ise on iki tane ikili trabzandı. Köşenin bitimindeki yer ise on beş tane olacak. Yani burası on beş olacak. Hemen şuraya batıyorum ikili trabzanın yanına ve on beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci ikili trabzan. Böylelikle köşeye gelmiş oldum. Köşe ise iki tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan. Başlarken on dört tane ikili trabzanla bitirirken de on beş. Yani bur-, burada on beş tane, pardon özür dilerim, on dört tane ikili trabzan yapıyorum. yedi zincir, burası on iki. Devam ediyorum, ediyorum, ediyorum. Buradaki köşeye geldiğimde ki az önce olduğu gibi burası ise on beş. Başlarken on dört ikili trabzan, köşenin bitimindeki trabzan sayısı ise on beş. on dört ve on beş. Bu şekilde etrafını dolanarak bitim noktasında tekrar sırayı bitirmek için buluşalım. Sıranın sonuna geldim. <clears throat> Pardon. Sıranın sonunda başlarken biliyorsunuz on dörttü ve diğer kısımdaki e, kenar ise on beşti. on beş tane ikili trabzan yaptım ve başlangıç in, e, zincirinin tepesine kaydırdım ve yine kaydırarak zincir kısmına geldim, köşeye geldim. Şimdi burada iki tane iki, e, tekli trabzan, araya iki zincir ve iki tane e, tekli trabzan şeklinde olacak köşe. O yüzden ben başlarken iki zincirle başlayacağım. Bu bir tane tekli trabzan yerine denk gelecek çünkü ve bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Şu an iki tane tekli trabzan yapmış oldum. Ve iki zincir çekip tekrar aynı yere batıp iki tane tekli trabzan yapacağım. Bu bir, bu da iki. Köşeler bu şekilde olacak. on altı tane tekli trabzan yapacağım ve başlarken başlayacağım nokta ise şurası. İki trabzanın arası değil, başı zaten yer belli. Gördüğünüz gibi batıp on altı tane tekli trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve bu da on altı. on altı tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz. bir, iki, tığa iki doluyoruz ve şu alttaki nok yerden beş tane boşluk bırakmıştık. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üçüncünün tepesini değil boşluğa, boşluk kısmına batıp şu şekilde yapıyorum. Çok bol değil ama çok da geniş olmayan bir üçlü trabzan yapıyorum. Kelebek yaptık aslında. Tekrar iki zincir, hatta tekrarlayayım. İki zincir çektikten sonra on altı tane tekli trabzan yapıp iki zincir çekip tığa iki doluyoruz. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üçüncünün boşluk kısmına batıp ip alıp tığa iki doladım. Buraya üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Böylelikle kelebek yapmış olduk. Ve tekrar bir, iki zincir çekip on iki tane tekli trabzan yapacağım ama başlarken şuradan başlıyorum. İki trabzan arasından değil, şuradan batıp on iki tane tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şunu tekrar yapayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bu da on iki. on iki tane tekli trabzan yaptıktan sonra yine iki zincir çekip tığa iki doluyoruz ve tığa iki dolayıp şuradan sayarak bir, iki, üçüncünün boşluğuna batıp hepsini şu iki zinciri de birlikte alıp üçlü trabzan yapıyorum. Kelebek oluşturuyoruz. Tekrar bir, iki zincir ve şuradan başlayarak on iki tane tekli trabzan. bir, iki, üç. Bu şekilde tekrar şuraya gelip iki zincir çekip bu şekilde kelebek oluşturuyoruz. Sıra diğer köşeye yaklaşırken sonuncu boşluk kısmında buluşalım. Diğer köşeye geldim. Biliyorsunuz başlarken on altı tane ile başlamıştık. Burası ise on yedi tane tekli trabzan olacak. on iki tanesini yaptım ben. Geriye beş tane kaldı. on dört, on beş, on altı ve on yedi. Köşeye ise iki tane tekli trabzan, araya iki zincir, tekrar iki tane tekli trabzan. Ve yeni kenara başlarken de yine şuradan başlıyorum. İki trabzanın arasından değil, ilk trabzanın başına batarak tekli trabzan yapıyorum. on altı tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şöyle güzel yapayım. on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Özellikle sonuna kadar yaptım on altı. Çünkü bu taraf on altı, diğer köşeye geldiğimde on yedi olacak. Yani şu, şu kenarda olduğu gibi başlarken on altı ile başladık, devam ettik ve burası on yedi. Yani bunun devamındaki Şu orta noktalar on iki olacak. Yapmıştık zaten. Şurası on yedi olacak. Ve tekrar köşeyi yapıp diğer kenara doğru geçip on altı tane tekli trabzan yaptıktan sonra bunu tekrarlıyoruz ve e, sıra sonunda tekrar buluşalım bitirmek için. Sıranın sonuna geldim ve tekli trabzana batıp kaydırıyorum ve köşedeki iki zincire de kaydırarak geçiş yapıyorum ve bir zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum ve buraya bir tane marker takıyorum çünkü burası aynı zamanda bir, e, sıranın sonu olacak. Ve araya iki zincir, tekrar bir tane sık iğne. Yani köşeler bir sık iğne, araya iki zincir ve tekrar bir sık iğne e, olacak ve sık iğne yapıyoruz burada. Şu iki tekli trabzanın ortasına batarak başlıyorum sık iğne ve on yedi tane sık iğne olacak. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane sık iğneden sonra zincirli olan kısma geldim. Yani iki zincire üç tane sık iğne, şuradaki üçlü trabzanın tepesine bir tane sık iğne, tekrar üç tane sık iğne ve bu aradaki on iki tane tekli trabzana ise ikisi, iki tekli trabzanın ortasına batarak on bir tane sık iğne yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tekrar zincirli kısma geldim. üç tane sık iğne ve şu üçlü trabzanın tepesine de batıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve tekrar zincirli kısma üç tane sık iğne. Bu şekilde ilerliyoruz. on yedi tane e, köşeler Bir sık iğne, araya iki zincir, bir sık iğne. Burası on yedi tane sık iğne. iki zincir olan yere üç tane sık iğne. Üçlü trabzanın tepesine de bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğer iki zincire de üç tane sık iğne. Aradaki on iki tane tekli trabzana ise on bir tane sık iğne yaparak devam edelim ve bu sıranın diğer köşesinde şurada buluşalım. Diğer köşeye geldim. Ee, başlarken biliyorsunuz on yedi idi. Burası ise on sekiz. Bir tane kalmıştı ve on sekiz tane sık iğne. Ve köşedeki iki zincire bir tane sık iğne, araya iki zincir ve tekrar bir tane sık iğne. Ve yeni kenara başlarken de şu şekilde iki trabzanın ortasına batarak on yedi tane sık iğne, iki zincire üç tane sık iğne, üçlü trabzanın tepesine bir tane sık iğne ve iki zincire üç tane sık iğne. Burada on bir tane sık iğne yapacağız. İkisinin arasından başlayarak ve bu şekilde sıra başına kadar, yani yeni kenara dönmeden önce burasındaki sık iğne sayısı ise on sekiz. on yedi ile başladık çünkü burası bir sayı fazlaydı hatırlarsanız. Burası da on sekiz olacak ki şu anda on sekiz yaptım ben. Şimdi on yedi tane yapıp bu şekilde tekrarlayarak etrafını sık iğnelerle, e, örüyoruz ve bitim noktasında sırayı bitirmek için tekrar buluşalım. Ve sıranın sonuna geldim. Sonuncu sık iğnemi yaptıktan sonra başlangıçtaki bir zincirin içerisine batıp ilmeği kaydırıyorum. Bunu çıkarabilirim artık ve iki zincire ilmeği kaydırarak geçiş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu ikili trabzan yer-, yerine denk gelecek. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Dolayısıyla iki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada sadece ikili trabzan yapacağız ve başlarken başlayacağım nokta ise şurası. Şuradan itibaren başlıyorum ve yüz yetmiş tane ikili trabzan. Bu şekilde ilerleyelim.
Bütün sık iğnelerin tepesine batıp ikili trabzan yaparak ilerleyelim ve her kenarda yüz yetmiş tane ikili trabzan olacak. Sonra köşeye batıp iki tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan olacak ve bu şekilde bütün etrafı dolanıp tekrar şu noktada buluşalım bitirmek için. Ve sıranın sonuna geldim. yüz yetmiş tane ikili trabzan yapıp başlangıçtaki ilmeğin tepesine batıp kaydırıyorum. Buraya marker takıyorum bir sonraki bölüme kadar. Dolayısıyla bölümü tamamlamış olduk ve bu bölümde yaptığımız kısım ise şuradan şuraya kadar olan kısım. O halde bir sonraki bölümde görüşmek üzere.